Selam arkadaşlar. Bu konumuza Windows 7, 8, 10, 11 işletim sistemlerinde ve telefonlarda yazıcıdan belgelerimizi nasıl scan edebiliriz bunu göstereceğim. Belgelerimizi, resimlerimizi scan edebilmek için birincisi tarayıcımızın scan özelliğinin olması gerekir. İkincisi ise tarayıcımıza ait scan driverlarının kurulu olması gerekir. Driverların kurulu olup olmadığını denetim masasından nasıl kontrol edebiliriz? Çalıştır komutunu açalım. Appwiz.cpl yazıp tamam butonuna tıklayalım. Hangi yazıcıyı kullanıyorsanız burada driverların kurulu olması gerekir. Ben Epson marka yazıcı kullanıyorum ve Epson Scan 2 adı altında program kurulu. Eğer driverlar ve program kurulu değilse yazıcınıza ait üreticinin sitesine giderek driverlar ve programları indirmeniz gerekir. Daha önce görsel hazırlamıştım. Linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz bilmeyenler için. Kontrolleri yaptıktan sonra yazıcımızın bağlantısını yapalım ve scan edeceğimiz belgemizi, resmimizi yazıcımıza yerleştirelim. Daha sonra yazıcımıza ait scan yazılımını açalım. Programımız açıldıktan sonra burada bazı ayarlamalar yapabilirsiniz. Belge boyutu A4 boyutunda taramak istiyorsanız A4, A5, A6 ve benzeri seçim yapabilirsiniz. Görüntü türü renk veya gri ton seçebilirsiniz. Çözünürlük burada ben 300 dpi seçmek istiyorum. DPI'nin açılımı nedir? Dot per inch. Her inç başına düşen nokta sayısı anlamına gelir. 1 inç değeri 2.54 cm karelik alanda yer alan nokta sayısına karşı gelen çözünürlük birimidir. Bu kare içerisinde ne kadar çok nokta yerleştirilirse görüntü kalitesi o kadar artar. Örneğin 300 dpi bir inç kare içerisinde 300 nokta yer alır. DPI değeri 500 yapılırsa 1 inç karede 500 nokta bulunur. Bu sayede daha net bir kalitede görüntü elde edebilirsiniz. Bu açıklamayı yaptıktan sonra resim biçimi PDF yapabilirsiniz, JPEG yapabilirsiniz, uzantısını buradan değiştirebilirsiniz. Dosya adını dilediğiniz gibi isimlendirebilirsiniz. Sizde şu şekilde gelecek büyük bir ihtimal. Bu seçenekleri kaldırıp dilediğiniz gibi isimlendirebilirsiniz. Konumunu seçebilirsiniz. Hangi konuma gitmesini istiyorsanız Sara diyelim. Başarılı bir şekilde belgemizi scan etti. Bilgisayarlardan bu şekilde resimlerimizi, belgelerimizi scan edebiliriz. Telefondan bu işlemi nasıl gerçekleştirebiliriz? Telefondan belgelerimizi, resimlerimizi scan etmek için yazıcınıza ait programı Play Store'dan indirmeniz gerekir.
Ben Epson yazıcısı kullanıyorum. Epson kullandığım için Epson'a ait programı indiriyorum. Siz hangi markayı kullanıyorsanız markasını yazarak yazıcınıza ait programı indirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Programı indirdikten sonra Scan kısmına gelelim. Scan etmeden önce ayarları kontrol edelim. Scanner kısmında yazıcınızı ilk defa tanıtacaksanız buradan yazıcınızı eklemeniz gerekir. Yazıcınızı ekledikten sonra Size kısmında scan edeceğiniz kağıdın boyutunu ayarlamanız gerekir. Image Type kısmında scan edeceğiniz belgenin renkli mi yoksa siyah beyaz mı çıktı almak istiyorsunuz. Bunu ayarlayabilirsiniz. Resolution kısmında ise DPI ayarlarını yapabilirsiniz. Brightness veya gamma kısmında ise ışık ayarlarını yapılandırabilirsiniz. Buradaki ayarları yaptıktan sonra bir geri menüye geri dönelim. Scan diyelim. Tabi scan edebilmek için yazıcımızın açık olması gerekir ve içerisine belgeyi yerleştirmemiz gerekir. Belgemizi hızlı bir şekilde scan etti. Nereyi kaydetmek istiyorsanız buradan kayıt butonuna basarak dilediğiniz konuma kaydedebilirsiniz. Local folder, kendiniz klasörü seçebilirsiniz ve benzeri. Telefonunuza dilediğiniz konuma kayıt işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Telefonda bu şekilde scan işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bu scan işlemi resim olabilir, belgeleriniz olabilir, dilediğinizi scan edebilirsiniz.
Bu eğitim videomuzda Windows 7, 8, 10 işletim sistemlerinde ve telefonlarda yazıcıdan belgelerimizi, resimlerimizi nasıl scan edebiliriz bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.